Merhabalar arkadaşlar. Terziliği Öğreniyoruz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size ilk yayın olduğu için kendimi anlatmak istiyorum. Neden bu kanalı açtım? Hedefim neydi? Ee, beraber neler başaracağız? Bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk önce kendimi tanıtayım. Ben Seda Kürtüroğlu. bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum. Ee, terzilikle ilgili hayatım galiba lise yıllarında başladı. Çocukluğumu saymazsam. Çocukken ipe, iğneye, düğmeye çok meraklıydım. Bu da galiba ne okuyacağıma, ne bölüm seçeceğim anlamında aileme bir ışık oldu. Ve, e, ailemin onayıyla Kız Meslek Lisesi'ne gitmeye başladım. Kız Meslek Lisesi hayatım hazır giyim üzerinden dört yıl boyunca devam etti. Hazır giyim okudum lisede. Ardından Selçuk Üniversitesi Hazır Giyim Öğretmenliği okudum. Güzel bir eğitimdi. Ee, ama hedefim öğretmen olmak değildi. Çünkü ben mesleği içinde olmayı, üretmeyi seviyordum ve bunun farkındaydım. Sonra lise bitti, üniversite bitti, artık iş hayatı başladı. Küçük bir terzihanem vardı. Terzihanemde bir ütüm, bir sanayi tipi düz dikiş makinem, bir sanayi tipi overlock makinem, bir de bu emektarım vardı. Hala benimle sağ olsun. Biz, biz böyle başladık. Ee, güzel yıllardı, iki bin dokuz yılıydı açtığımda. Yavaş yavaş, tabii eğitimin verdiği katkılarla, e, ve zamanın beni pişirmesiyle beraber şu anda iki bin yirmi iki yılında yirmi beş kişiyi kendi iş yerimde, e, kendi atölyemde iş sahibi yaptım. Ve bunların yaklaşık yarısını kendim yetiştirdim. Ev hanımlarından, e, iş arayan gençlerden oluşan bu topluluğu yetiştirmek, eğitmek benim çok hoşuma gidiyordu. Ve bunu biraz daha genişletmek istedim. Bu kanalı açmamın en büyük, en büyük sebeplerinden biri de budur. Ben size bu kanalda, e, en alt seviyeden başlayarak düğme dikmeyi, ilik açmayı, ardından, e, evde tamir yapmayı, paça tamiri, yama, e, gömlekteki aksesuar, yeni, yani uygun aldığınız bir ürünü zengin gösterme yöntemi, bazen markalardan bir şeyler çalarak pazardan belki beraber bir alışveriş yapacağız. on liraya bir gömlek alacağız. on liraya gömlek mi var diyorsunuz ama gerçekten de ikinci el pazarlarında veya, e, halk pazarlarında var arkadaşlar. Sadece yüzüne bakmıyoruz. Çünkü gerçekten de çok basit görünüyor. Ama beraber bunları zenginleştireceğiz. Bunlara renk katacağız, ışık katacağız, taşlar yerleştireceğiz. Değişime inanamayacaksınız. Öyle değişimler olacak ki Markalarla yarışacaksınız. Herkes diyecek ki üzerinizdeki gömleği kim aldı? Altındaki pantolonu nereden aldın? Bunlar dendiğinde en keyifli şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben yaptım. Bunu yaşayacağız beraber. İnşallah e, o günleri göreceğiz. Ama bu şey değil. İşte beni takip edin. Ama beni takip edin. Bunları beraber yapalım. Ee, daha sonra bakacaksınız ki kendime yapmak yetmiyor. Başkalarına da yapayım. Bunu ticaret haline getireyim. Bunu farklılıklar katayım. Çocukları mutlu edeyim. Çocuğumu mutlu edeyim. Yani inanılmaz derya deniz bir üretim içine gireceğiz beraber. Çok güzel şeyler yapacağız. Çok güzel şeyler başaracağız. Ee, bu yolda beraberiz. Ben yorumlarınızı çok istiyorum. Ee, bana yorum yapın. Ee, yapmak istediğiniz, başarmak istediğiniz şeyleri yazın. Ben de bu eğitim hayatımıza, beraber başlayacağımız eğitim hayatına bunları yerleştireyim. Şimdi az çok programımızı anlatmak istiyorum. Kendi aldığım eğitimle destekleyerek bu programı oluşturdum. İlk başta dediğim gibi kumaşla başlayacağız. Bir kumaşın üzerine düğme dikeceğiz. İlik açacağız. Ardından e, size tekstilde kullanılan, evde kullanabileceğiniz kolay malzemeler, makas, kalite makası, ip, ipin kalitesi, ipin kalitesini nasıl anlarız, hangi kalite ip kullanmalıyız, bunlardan bahsedeceğim. Ardından bu tarz bir makineyi tanıtmak isteyeceğim size. Bu makine çok pahalı e, bir makine değil. O yüzden ben bununla başlamak istiyorum. Çünkü artık takip ettiğim kadarıyla marketlerde bile ara ara geliyor. Size mutlaka gözünüze çarpılıyor, çarpıyordur. Ee, bununla başlayıp daha sonra diğer makineleri tanıtmak bu yüzden mantıklı geliyor. Bu makineyi tanıtırken şimdi e, birçok İnsan şöyle diyor, işte iğnesi var, tehlikeli, elime iğne batar. Hayır arkadaşlar, başta iğnesini çıkartacağız, dikiş dikeceğiz. Rahat olun. İpini çıkartacağız, ipi takacağız. Ayarını, şunu bunu, her şeyini öğreteceğim. Çok güzel, çok keyifli bir makine. Benim kadar keyif alacaksınız. Daha sonra kesime başlayacağız. Kesim yapacağız beraber. Çocuklarımıza, kendi, kendimize, komşumuza, arkadaşımıza bir sürü şey dikeceğiz. Ee, onlara başlayacağız. Dekorasyon ürün çalışacağız. Bir masa örtüsü tasarlayacağız beraber. Gömlek tasarlayacağız. Yeri gelecek gömleğimizi masa örtüsüne çevireceğiz. Masa örtümüzü gömlek yapacağız. Birçok şey yapacağız. Ve bunları yapmak için sizin şu anda tek yapacağınız şey kanalıma abone olmak olacak. Bir dahaki yayınımızda az önce bahsettiğim gibi düğme dikmeyle başlayacağız. Düğme dikmek için düğmelerimizi, ipimizi, kumaşımızı hazırlayın arkadaşlar. Çok yakında geliyorum.